Tam bir yıl önce Trabzon'un Araklı ilçesi Çamlıktepe Mahallesi sakinleri hayatlarının en korkunç gününü yaşadı. Karadere coştu, önünde ne kadar ev varsa alıp götürdü. 8 kişinin hayatını kaybettiği, sele kapılan 2 kişinin de halen bulunamadığı Çamlıktepe'den geriye hiçbir şey kalmadı.
Kiraya enmişim, kiram ödenmiyor. Bir yardım hiç bize yapmadılar.
Kiranız neden ödenmiyor? Neden bu yardımı alamıyorsunuz?
Şimdi bunu ödemiyorlar ki ev kendi yıkıldı diyorlar. Sel felaketi götürdü. Yani sonraki yıktıklarını, kiralarını ödeyip benim için ödemediler. Öyle bir kanun çıkardılar, vermediler bana. Ben şimdi kendim o gün bugün yoğun edip de idare ediyorum. Burada duramayırım. Köyde bir bina yeri, bir ev talep ediyorum. Bakanıma sesleniyorum, görsün bizi. Yani durumumuzu görsün. Yıl dönemi geldi, acımız yeniledi. Ben acımı hiç unutmamışım zaten. Çocuklarımızın acısı bulunmamış cenazeleri de. Hiç unutmamışım ben. Bizi görsün, büyüklerimiz bizi görsün yani. Bakanımız görsün bizi de. Herkese el tutayım, bize de tutmasını istiyorum. Yani bir kirli gömleği kalsa, bir iş pantolonu görsem, hatırlasam ki nasıldı diye yani onu o kadar üzülüyorum ama hiçbir şeysi kalmadı. Hiçbir geride ne bir resmi, ne bir göreceğiniz bir şeyimiz kalmadı. Hepsi gitti.
Bir tek ismini buraya uğrar, burada görürüm, orada ismini görürüm. Orada hatırlarım, gider ağlarım, öyle başka bir yerde göreceğim hiçbir şeyler yok. Çocuklar, çocuğumuz da aynı bizim Cengiz Mahmut zaten bakkalcımız, o da torunum benim, o da o kadar sevdiğimiz bir çocuk. Gece gündüz onu ağlarım, onun sebilerini ağlarım, çocukları var onun da, genç hanımı var. Ya birinde bir ananın bir oğluydu. Onu da Helim dayıydı, o da bizim bir dayımız idi. O da komşumuz yani hepsi. Bir tanımadıklarıma da Allah'ım gani gani rahmet etsin onlar için de.
Akrabalarımız, babamı kaybettim. Arkadaşlarımız, akrabalarımızı kaybettik. Yani geçmişimizi kaybettik. Çocukluğumuzu kaybettik. Her şeyimizi kaybettik yani. Sayın Cumhurbaşkanımızın bizi annemi görmelerini istiyorum yani. Biz annemi görsünler. Yani bu da 75 yaşında insan, buna bir yardım yapmasını çok istiyoruz yani. Bu da ağlıyor sürekli babamın kaybından dolayı, sürekli ağlıyor. Gece gündüz ağlıyor annem. Yani annem de diyor ki bana da bir yardım yapılsın, devlet büyüklerimizden bir yardım istiyorum. Yani bana devlet büyükleri hiçbir yardım yapmadı. Yani ben de devlet büyüklerinden yardım istiyorum.
Bir yıl geçti, yaşadığımız felaketin acılarını yaşıyoruz. İki tane akrabamız kayboldu. Ondan sonra yakınlarımız, akrabalarımızın evleri yıkıldı. Ondan sonra biz devletimizden orada evimizin yapılmasını istiyoruz. Ondan hayvan bakıyorduk. O geçimimiz oradaydı. Biz gelmişik buraya, evet çire yardım falan yapıyorlar bize ama biz burada geçim yapamıyoruz. Yani bizim orada evlerimizin yapılmasını istiyoruz.
Burada neden geçinemiyorsunuz? Orada ne yapıyordunuz da geçiniyordunuz da burada geçinemiyorsunuz?
Orada hayvan besliyorduk. Bağımızdan, bahçemizden, tarlamızdan, ondan bundan geçiniyorduk. Burada hiçbir şeyimiz yok. Sadece bir binanın içinde yapacağımız hiçbir şey yok. Yani bir gelirimiz yok da geçinelim bile. Orada bir sürü geçim kaynağımız vardı.
Ne istiyorsunuz?
Bizim evlerimizin orada yapılmasını istiyoruz.
Ben de oradaydım o anda. Ama biz günümüz bitmemişti. Onların hepsine Allah rahmet etsin. Mekanları cennet olsun. Ailelerine sabırlar diliyorum. Vatandaşlarımıza Araklı, Trabzon, Türkiye genelinde dere yataklarına kesinlikle yakın yapmasınlar. Çünkü iklimlerin de değişmesi, yağmurlar ne zaman belli olmuyor. Onun için bu konuda hepsini duyarlıya davet ediyorum.